Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump salı günü tutuklanabilirim dedi. Bunu söylemesinin sebebi hakkında bir süredir devam eden bir soruşturma.
Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump'ın başı iki bin on altı yılında yaşadığı iddia edilen bir kaçamak yüzünden dertte. Eski başkan seçim kampanyası sırasında ilişki yaşadığı iddia edilen Stormy Daniels'a sus payı ödediği gerekçesiyle soruşturma altında. Trump salı günü Manhattan Savcılığı tarafından tutuklanabileceğini öne sürdü. Trump kendi kurduğu sosyal medya platformu Truth Social üzerinden bir mesaj yayınladı. Salı günü tutuklanabileceğini söyledi. Bölge savcılığının elinde yeterli kanıt olmadığını, yasa dışı belgeler olduğunu savundu. Manhattan Bölge Savcılığı ise olayla ilgili yorum yapmayı reddetti. Trump geçen hafta Stormy Daniels'a sus payı ödediği gerekçesiyle New York'ta jüri önünde ifade vermeye çağrıldı. Trump da avukatı da bu duruma tepki göstererek davanın herhangi bir hukuki temeli ve dayanağı bulunmadığını öne sürdü. Sosyal medya hesabından açıklama yapan eski başkan, kesinlikle hiçbir yanlış yapmadım dedi. Yetişkin filmleriyle tanınan Stormy Daniels ilişkiye girdiklerini saklaması için Trump'ın kendisine yüz otuz bin dolar ödediğini öne sürmüş, Trump bu iddiaları yalanlamıştı. Ancak Trump'ın iki bin on altıdaki seçim kampanyasından önce avukatlığını yapan Michael Cohen, Trump'ın şahsi hesabından Daniels'a ödeme yapıldığını doğrulamıştı.